Merhaba, bugünkü internet seminerimizin konusu web sitesi optimize edici. Bugün açılış sayfası optimizasyonuna ve dönüşüm oranınızı arttırmak için Google Web sitesi optimize edicinin nasıl kullanılacağına değineceğiz. Gündemin içeriği gereğince şu konuları ele alacağız. Gündemimizde ilk olarak açılış sayfası optimizasyonunun arka planına bakacağız. Daha sonra web sitesi optimize edici ürünüyle ilgili genel bilgi vereceğiz. Ardından açılış sayfası optimizasyonunu ve web sitesi optimize ediciyi denemek ve değerlerini göstermek için bazı örnek olayları inceleyeceğiz. Bundan sonra web sitesi optimize ediciyi kullanmaya başlamak için atmanız gereken bir sonraki adımı göstereceğiz. Web sitesi optimizasyonuna giriş. Başlamadan hemen önce çok kısa bir soru sormak istiyoruz. Sizce web sitenizin mümkün olan en yüksek başarı düzeyine ulaştığını düşünüyor musunuz? Şu anda web sitenizin iyi performans gösterdiğini düşünüyor olsanız bile geliştirilmesi gereken yönleri her zaman vardır. Şu örneği inceleyelim. Bu AB testi Google Picasa ekibimiz tarafından gerçekleştirildi. Kendi yazılım indirme sayfalarını test etmek istediler. Bu iki sayfaya baktığınızda aralarında fazla fark olmadığını göreceksiniz. A örneğinde ücretsiz kelimesi kullanılmış, resimli işlem. A örneğinde ücretsiz kelimesi kullanılmış olup resimler ve işlem yönelimleri kullanılmıştır. B örneğinde ise daha anlaşılır tek düğme ile değer teklif değeri içeren bir tek buton bulunmaktadır. B sayfası indirme işlemlerinin %30 arttırıldığı görülmüştür. B sayfası indirme işlemlerini %30 arttırdı. Bu yeni sayfanın eskisinden daha iyi performans gösterdiğini nasıl saptadı? Pazarlama ekibine mi sorduk? CEO'muza mı sorduk? Hayır. Bu kararı web sitemizin ziyaretçilerine bıraktık. Bu şema web sitesi optimizasyonu için gerekli 3 aşamayı göstermektedir. Bu, devamlı düzenli olarak denetlenmesi gereken sürekli bir adımdır. Doğru trafiği çekin. Bir sürü farklı mekanizma aracılığıyla web sitenize ziyaretçi çekerken çok fazla zaman harcarsınız. Performansını izleyin. Web analizi işleminin ikinci aşaması çevrim içi faaliyetlerinizi izlemektir. Google Analytics çevrim içi kampanyalarınızın verimliliğini izlemenize ve sitede bulunan sorunları saptamanıza olanak sağlar. Örneğin ziyaretçilerin dönüşüm sürecinin neresinde sitenizden ayrıldıklarını size bildirebilir. Diğer bir deyişle Google Analytics size web sitenizdeki sorunun ne olduğunu söyleyebilir. Ancak bu sorunun nasıl giderileceğini söylemez.
İçeriği optimize edin. İşte bu noktada web sitesi optimize edici devreye girer. Web sitenizin zayıf yönlerini bildiğinizde web sitesi optimize edici açılış sayfalarınızda kullanacak en iyi dönüşümü sağlayan içeriğin hangisi olduğunu size bildirmek yoluyla sorunların nasıl giderileceği konusunda öneride bulunur. Sık sorduğumuz sorulardan biri web sitesi içerik tasarımının kimin sorumluluğunda olması gerektiğidir. Şunlardan hangisi olmalıdır? Web yöneticisi mi? Bilgi teknolojileri bölümü mü? Yöneticiniz veya patronunuz mu? Ya da pazarlama bölümünüz mü? Normalde reklam verenlerin çoğu içeriğe ilişkin kararları web yöneticilerinin veya pazarlamacıların alması gerektiği yanıtını verir. Ancak gerçekte web sitenizin içeriğine ilişkin kararları vermesi gereken kişiler sitenizi ziyaret eden kullanıcılardır. Bir işlem gerçekleştirmeleri yönünde etkilemek istediğiniz kişiler onlar olduğuna göre bu konuda dikkate alacağınız kişiler de onlar olmalıdır. Müşteri web sitenize her saniye gelen binlerce anonim kullanıcıyı hiçbir uzman gerçekten anlayamaz. Müşteri web sitenize her saniye gelen binlerce anonim kullanıcıyı hiçbir uzman gerçekten. Web sitesi optimizasyonu ziyaretçileriniz için doğru içerik tasarımını seçmenize yardımcı olur. Çevrim içi pazarlamada yaptığınız 3 şey vardır. Kullanıcıların doğal ve ücretli arama yoluyla sitenize gelmesini sağlarsınız. Onlarla dönüşüm sağlarsınız. Sitenizde satış veya potansiyel satış gibi bir işlemi gerçekleştirmelerini sağlarsınız ve ardından onlarla ilişkinizin süresinin değerini arttırmaya çalışırsınız. Dönüşüm oranı. İstediğiniz işlemi tamamlayan ziyaretçilerin yüzdesidir. Web sitesi optimizasyonu değişiklikleri test edip uygulayarak web sitenizin mevcut trafiğinden elde ettiğiniz dönüşüm oranını yükseltmenizi sağlar. Burada dikkat etmeniz konu. Unutmayın ki kârı iki katına çıkarmak için trafiği iki katına çıkarmaya çalışmak yerine dönüşüm oranlarını iki katına çıkarmak daha kolaydır. Sitenize gelmiş bir ziyaretçi, istediğiniz işlemi tamamlayıp tamamlamama kararını bir saniyeden daha Sitenize gelmiş bir ziyaretçi, istediğiniz işlemi tamamlayıp tamamlamama kararını bir saniyeden daha az kısa. Sitenize gelmiş bir ziyaretçi, istediğiniz işlemi tamamlayıp tamamlamama kararını bir saniyeden daha kısa bir sürede verir. Web sitesi optimizasyonuyla ziyaretçilerin bir işlemi tamamlama olasılığını en üst düzeye çıkarın.
Test ettiğiniz sayfa varyasyonu ne kadar çoksa testin tamamlanması da o kadar uzun süreceğinden çok fazla varyasyon denemeyin ve test etmeyin. Farklı bir varyasyon ne kadar göze çarpar nitelikteyse kullanıcıların o varyasyonla farklı şekilde etkileşimde bulunma olasılığı da o kadar yüksek olacağından belirgin, fark edilebilir değişiklikleri test etmeyi deneyin. Denemeyi durdurup sonuçlar çıkarmadan önce testin en az 2 hafta çalışmasını bekleyin. Burada test yapabileceğiniz öğelere ilişkin bazı örnekler verilmiştir. Resim, metin, büyük veya küçük resim, harekete geçirme ifadeleri gibi. Şimdi sitelerinde değişiklikler test edip bunları uygulayarak büyük yararlar elde etmiş. Şimdi sitelerinde değişiklikler test edip bunları uygulayarak büyük yararlar elde etmiş bazı gerçek şirketlere göz atacağız. Burada şu markası ile ilgili bir AB testi örneği görüyorsunuz. Şu hangi ürün düzeninin kendisine en yüksek dönüşüm oranını sağladığını tespit etmek için web sitesi optimize edicide bir AB testi oluşturdu. Web sitesi optimize edicinin 3. varyasyonunun kesin kazanan olduğunu göstermesi için bir haftadan biraz daha uzun bir süre yeterli oldu. Hatta 3. varyasyon alışveriş sepetine eklenen ürün sayısını %10 arttırdı ve söz konusu ürün kategorisine göz atan ziyaretçiler arasındaki dönüşümlerde %6 oranında bir artış sağladı. Marie Curie Vakfı bağış sayfasını test etti. Vakıf web ekibi şunları önerdi. Daha az tıklama gerektiren daha basit bir form dönüşümleri arttıracaktır. Gereksiz bilgileri kaldırmak, ziyaretçilerin istenilen işlem olan bağışa odaklanmasını sağlayacaktır. Sayfanın amacını daha açık şekilde belirtmek bağışları arttıracaktır. Marie Curie basit bir AB testi yürüttü ve birkaç hafta içinde yeni düzenin bağışları daha şimdiden %14 arttığını gördü. Şimdi web sitesi optimize edici ile ilgili daha fazla bilgi edinelim. Web sitesi optimize edicinin yararları şunlardır. Web sitesi dönüşüm oranlarını arttırır. Ziyaretçi hemen çıkma oranlarını düşürür. Sitenizde geçirilen zamanı arttırır. Ziyaretçi memnuniyetini arttırır. Tasarım aşamasında yapılan tahminleri ortadan kaldırır. Tasarım aşamasında yapılan tahminleri ortadan kaldırır ve ayrıntılı pratik raporlar sunar. Web sitesi optimize edici en yaygın kullanılan test platformudur ve tümüyle ücretsizdir. Sadece AdWords hesabınızda değil, web sitenize gelen her türlü trafikle çalışır. Bu araca AdWords hesabınızdaki raporlar sekmesinden hemen ulaşabilirsiniz.
Web sitesi optimize edici aracında bulunan test seçeneklerine göz atarak başlayalım. İki ana test yöntemi vardır: AB ve çok değişkenli. İlk ve en basit test yöntemi AB testidir. Bu en kolay test şeklidir ve düşük ya da yüksek Bu en kolay test şeklidir ve düşük ya da yüksek trafik alan web siteleri için mükemmel çalışmasının yanı sıra farklı içerik düzenlerini test etmemize, hatta içerikten tümüyle yeni sayfalar oluşturmanıza da yardımcı olur. Uygulaması en basit testtir ve kesin sonuç almak için testte genellikle en az miktarda veri kullanılması gereklidir. Çok değişkenli test biraz daha gelişmiştir. Sayfalarınızı biraz fazla bölümde oluşturmanızı sağlar ve temel olarak farklı içerik parçalarını değiş tokuş eder. AB testi ile başlangıç yapmanızı öneririz. Temel AB testi ile başlangıç yapmanızı ve ardından bu temel aracı kullanmayı öğrendikten sonra çok değişkenli temel AB testi ile başlangıç yapmanızı ve ardından bu temel aracı kullanmayı öğrendikten sonra çok değişkenli teste geçmenizi öneririz. En fazla satışı ve potansiyel satışı neyin sağladığını görmek için web sitenizin varyasyonlarını test etmek istiyorsanız size bir web sitesi optimize edici hesabını nasıl oluşturacağınızı ve ilk AB testinizi nasıl başlatacağınızı göstereceğiz. Raporlar sekmesini ve ardından web sitesi optimize ediciyi seçerek bu aracı AdWords hesabınızda hemen kurabilirsiniz. Bir AB denemesi bir sayfanın iki veya daha fazla tamamen farklı sürümünün performansını test etmenize olanak sağlar. İçeriğini test etmek istediğiniz orijinal test sayfanıza başlayın ve ardından o sayfanın alternatif sürümlerini oluşturun. Bir sayfanın içeriğini, görünümünü ve izlenimini değiştirebilirseniz veya alternatif sayfalarınızın düzenini değiştirebilirseniz, bir sayfanın içeriğini, görünümünü veya izlenimini değiştirebilirsiniz. Ya da alternatif sayfalarınızın düzenini değiştirebilirsiniz. Seçim tamamen sizindir. Kullanıcıların en iyi nerelere yanıt verdiğini öğrenmek için trafiği orijinal sayfanıza veya alternatif sürümlerinize yönlendireceğiz. AB denemesi içerik sayfalarının bütününü birbiriyle karşılaştırmalı şekilde test etmenizi sağlar. AB testleri web sitesi optimizasyonuna başlamak için harika bir noktadır. Çünkü A nispeten daha basittirler. B trafik Çünkü nispeten daha basittirler. Trafiği düşük siteler veya sayfalar için çok kullanışlıdırlar. Çok değişkenli denemelerle karşılaştırıldığında daha az etiketleme işlemi gerektirirler. Birbirlerinden belirgin şekilde farklı olma koşuluyla kısa süre içinde hangisinin daha iyi bir tasarım olduğunu hızlıca görebilirsiniz.
Test edeceğiniz alternatif sayfalarınızı oluşturun ve ayrıntıları bu sayfaya girin. Web sitenizin hangi sayfalarını test etmek istediğinizi bilmeniz gerekir. Daha önce de söylediğimiz gibi Google Analytics raporlarındaki veriler size daha iyi dönüşüm sağlayabilecek sayfaları saptamanıza yardımcı olabilir. Şimdi test edeceğiniz sayfaları saptamak için Google Analytics'in nasıl kullanacağına ilişkin bazı örneklere bakalım. Google Analytics hesabınızdaki verileri sitenizdeki hangi öğeleri web sitesi optimize edici kullanarak test edebileceğinize karar vermek için kullanın. HTML bilmiyorsanız veya web sitenizin HTML kaynağını düzenlemek için erişiminiz yoksa, web sitesi optimize ediciyi kullanmak için teknik yardıma ihtiyacınız olacaktır. Özellikle sitenizin orijinal HTML içeriğini almak ve deneme kodunu sitenize yüklemek için teknik yardım almanız gerekebilir. Sitenizin koduna erişiminiz yoksa test kurulumunun bu aşamasını tamamlaması için web yöneticinize e-posta gönderebilirsiniz. Kodunuz siteye eklendikten sonra denemenizi başlatabilirsiniz. Denemeyi hangi kombinasyonun kazandığı konusunda sonuç çıkarmadan önce testin en az 2 hafta çalışmasını bekleyin. Bu örnekte bir nolu kombinasyonun orijinal kombinasyondan daha iyi olma olasılığının %99.4 olduğunu görebilirsiniz.